Soğuk ve yağmurlu bir günde İrlanda'da Clonmacnoise Manastırı'ndayız. Of, burası müthiş. Orta Çağ'ın ilk dönemlerinden kalma bu bölgede mezar taşları ve binalar var. Clonmacnoise İrlanda'nın en önemli manastırlarından biri. Ülkenin ortasında yer alan bu manastır, Shannon Nehri'nin hemen yanında. Bu nehir kuzeyden güneye, bazı yerlerde de doğudan batıya akıyor. Bu bakımdan kendi çağında ticaret için önemli bir kavşak noktası olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca farklı siyasi sınırlarında kesişme noktası. Clonmacnoise zaman geçtikçe bu nitelikleri sebebiyle zenginleşti, sanatçıları ve düşünürleri kendine çekti. Bu manastır 540'lı yıllarda Aziz Kieran tarafından kuruldu. Kendisi İrlanda'da Hristiyanlığın ilk zamanlarında önemli bir azizdi ve şu anda aziz olarak anılan bazı figürlerin de öğrencisiydi. Bu azizler İrlanda'ya Hristiyanlığı getirdi ve manastır merkezlerini yaygınlaştırdı. Hristiyanlığı İrlanda'ya en çok yayan aziz, Aziz Patrick'ti. Onun ardından da Aziz Bridget gibi azizler de bu dini İrlanda topraklarına yaymaya devam etti. Manastırlar keşişlerin yaşadığı ve ibadet ettiği merkezlerdi. Keşişler buralarda genellikle inzivaya çekilir ve tefekküre dalarlardı. Etrafımızda her yerde taş binalar ve haç şeklinde mezar taşları var. Eskiden burada ahşap binalar da varmış ancak tabii günümüze kadar dayanamamışlar. Clonmacnoise'da pek çok zanaatkar da yaşarmış. Dokumacılar, taş ustaları, metal zanaatkarları ve başka iş kollarında çalışan insanlar. Bu insanlar elbette keşiş değildi ancak ürettikleri nesneler manastırlarda kullanılırdı. Zanaatkarlar dışında tüccarlar da burada yaşıyordu çünkü burası nehrin geçiş yoluydu. Ticaret yollarının kesişme noktasıydı. Burayı ziyaret eden bir başka grup da hacılardı. Hacılar buraya kutsal nesneleri ve mekanları görmek için gelirdi. Clonmacnoise'da pek çok küçük şapel var. İçlerinden en ünlü olanı Aziz Kieran Şapeli. Bu şapeller rölik yani kutsal kalıntılarla ilişkilendirilen kutsal mekanlar. Ayrıca şapellerin altında mezar bulunma olasılığı da yüksek. Bazı şapellerde ise bizzat azizler yaşamış veya buradaki röliklere dokunmuş.
Niteliği ne olursa olsun şapel deyince burada genelde tek odalı yapıları düşünebilirsiniz. Bazen ikinci bir ufak oda, esas odanın yanına ek olarak bu da inşa ediliyordu. Hacılar bu odalara girince azizlerin ruhundan bir parça taşıdığı düşünülen bir ortama girmiş oluyorlardı yani. Clonmacnoise iki farklı krallığın sınırlarında yer alıyordu. Bu sebeple kraliyetin himayesi altındaydı. Hatta burası Connacht ve Meath topraklarının ayrıldığı hattaydı. 9. ve 11. yüzyıllar arasında Meath kralları burada inşa edilen binalar için maddi destek sağlamıştı. Önceden ufak bir kilise olan yapı bu sayede katedrale dönüştürülmüştü. Yine büyük boyutta iki haç da bu maddi destekten yararlanmıştı. Ha, yeri gelmişken söyleyeyim. Bu haçlar çok ilginç. Üzerlerinde kabartma var. Soyut ve iç içe geçen bazı motifler var. Ha, bazıları da bir olayı anlatıyor. Bu haçlar manastır kompleksinin en kutsal yeri olan iç kısımda yer alıyordu. Tabii maddi destek deyince akla sadece Meath kralları gelmemeli. Burada yaşayan keşişler bilge kimselerdi. Daha fazla paraya ihtiyaç olduğunu anlamışlardı. Bu yüzden başka krallarla da iletişime geçtiler. 12. yüzyılda Connacht kralları buradaki farklı kısımlara maddi destek sağlamaya başladı. Örneğin yuvarlak kule, metal işçiliğinin ön plana çıktığı nesneler bu krallardan alınan desteklerle yapıldı. Hatta iki Connacht kralı buraya gömüldü. Clonmacnoise'daki en ilginç nesnelerden biri, hoş bir şekilde kazınmış bu mezar taşları. Bu taşların sayısı 700'ü geçiyor ve en önemlileri günümüzde müzede sergileniyor. Mezar taşlarına bakınca burada yaşamış olan toplulukların birbirinden ne kadar farklı olduğunu söyleyebiliriz. Zaten Clonmacnoise bu yönüyle çok önemli bir bölge. Bir mezar taşında zanaatkarların ruhuna dua edilmiş. Bir diğerinde ilim öğrenen kişilerin ruhuna. Clonmacnoise'a gömülmek aslında bir prestij göstergesi. Burası 6. yüzyılda kurulmuş olmasına rağmen manastırın bir bütün olarak uzun ömürlü olduğuna bir kanıt. Neden mi? Binalar, mezar taşları ve kuleler farklı yüzyıllara ait. Clonmacnoise siyasi ve dini durumun büyük ölçüde değiştiği 13. yüzyıla kadar terk edilmemişti. 19. yüzyılda İrlandalılar Clonmacnoise'u büyük bir hasretle anıyorlar. Burası onların tarihi, dili için önemli bir yerdi ve Keltlerin yeniden doğuşu anlamına geliyordu. Ressam George Petrie buradaki farklı mezar taşlarını ve binaları resmetmişti.
1860'larda bu alan koruma altına alındı ve önemi sebebiyle 1877'de ulusal anıt ilan edildi. Evet, burası İrlanda Kilisesi'nin ilk zamanlarını simgeleyen tarihi bir alan.